Yıllarca biriktirirsin bazen bir anı.
Senelerce beklersin tek bir saati.
Seninle beklemezler, yalnız kalırsın.
Gerçeği söylemezler, aciz kalırsın.
Bir dahaki sefere dersin, yine kaybedersin.
Sonra o saat gelir çatar.
Beklerken bilemezsin ama kaderin bir anda ters yüz olur.
Kaybettiğini sandığın şey önüne çıkıverir.
Lanetin zannettiğin şey tersine döner.
Aileni kaybettiğinde.
Kaybedenler ailen olur.
Abi.
Sefo. Ne haber ortak?
Baba! Baba!
Dayı!
Gelmedi.
Haklıymışsın. Sen bize gel o zaman. Sen bize geri gel dayı.
Hadi.
Ramiz.
Sus dayı, sus dayı. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın!
Kanı bana çekerse yapamaz demiştim. <laughs> Şu işe bak yeğen.
Sus dayı, nefesini harcama dayı.
Kanı bana çektiği için yaparmış meğer.
Nefesini harcama dayı, geliyorlar.
Yok yok yok. Gelmesinler. İlla ki bitecekse başladığı yerde bitsin bu iş.
Bir şeyin bittiği yok dayı. Bir şeyin bittiği yok.
<laughs> Başladığı yerde biterse her şey yeğen. Bittiği yerde yeniden başlar. Bak, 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 dikkatli bak, göreceksin yeğen. Dikkatli bak, bak, bak. 40 sene önce bir delikanlı indi buraya. Bak, bak görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Görmüyor musun ya?
Görüyorum dayı, görüyorum.
40 sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Görüyor musun ya?
Dayı yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam dayı.
Elim sende yeğen. Ben seninleyim. Yaparsın yeğen. Yaparsın dur. Dur. Bak. Bak.
Dayı! Dayı! Ambulans nerede? Ambulans nerede?
Haydi bakalım şerefe. Yarasın. Eyvallah. Hadi al arabayı bakalım.
Abi eve mi yoksa madama mı gidiyoruz?
Maşallah sende de ne iştah varmış. Olur. Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için?
Sırf çocuk için değil abi.
Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin.
Biliyorlar abi.
O hayrat söyledi değil mi? O değil mi?
O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı.
Senin gibi 5 tane leşim var benim.
Bu benim inşallah ilk olacak.
Adamı niye öldürdün Ramiz?
Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu.
Beni niye getirdin?
Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim.
Doktor bey.
Nasılmış?
Ne dedim ben size? Mucize, mucize dedi doktor. Ameliyattan çıkarmışlar. Şimdi yoğun bakıma almışlar. Son 24 saati atlatırsa kurtulabilirmiş. Kurtulacaktır da.
Ezel. Abi nereye gidiyorsun?
Görmem lazım. Dayıyı bir görmem lazım.
Aman ne yapıyorsun? Buraya girilir mi? Doktoru çağıracağım bak.
Çağır.
Sen yat. Ben sana bir hikaye anlatayım ha. Bir gün dayı, çok eski çağlarda zindanın birinde eski bir ustayla toy bir çırağın karşılaşması. Yok, bizle alakası yok.
Gel yeğenim, ver elini.
Sonra çırağın elinde kitaplar, okudukça yenileri. Sonra bitmeyen sohbetler. Tadına doyulmuyor be dayı. Yok, bizle alakası yok, hikaye ya. Daha önce fark etmemiş. Adamın kolunda bir dövme var. Üstünde şüphesiz sen, sen değilsin yazıyor. Gencin yavaşça gözleri açılıyor. Dünyaya yenilmiş bir çocuk bu. Bakma boyuna posuna. Ezilmiş, her şeyini kaybetmiş gencin biri bu. Girsen o zindanlara binlercesi var öyle. Ama usta o çocuğun elini tutuyor. Sonunda bir isim veriyor ona. O isimle bu çocuk intikamını alıyor. Sana bir şey diyeceğim. O çırak var ya, o ismi hep lanet zannetti. Hep bir ceza gibi taşıdı o ismi. Ama usta o ismi armağan etmiş çırağına. Dünyayla baş etsin diye oğluna yeniden isim koymuş. Dayı, sen şimdi bana el veriyorsun. Git kendin bir usta ol diyorsun. Olamam. İntikamı bıraktık arkamızda. Sonra Eyşan'ı, sonra para pul ne varsa hepsini aldılar. Şimdi de sen. Olmaz dayı. Ben bu yoldan tek başıma çıkamam.
Cengiz, bu bizim.
Ezel'in başka planı yok. Artık aklına başka bir şey gelmiyor. Sen beni o zindanda ilk bulduğun gibiyim dayı. Çaresizim yine. İstemiyorum. Ama o adam senin bana verdiğin ismi aldı dayı. Baksana bana. Ömer'im ben yine.
Yanından ayrılma.
Ali abi.
Bir şey yap Cengiz. Arkadaşımın içini söküyorlar. Bir şey düşün.
Aşağıdan çağırıyorlar. Yürü abi.
Hastanesi.
Biz de oraya.
Devam et.
Ne acayip. Hiçbir şey hissetmiyorum. O zaman niye geldin diyeceksin. Doğru kapanışı yapalım istedim. Ben seni nasıl yendim biliyor musun Ramiz abi?
Hiçbir şey hissetmeyeceğime kendime söz verdim. Yaptığım her şey nasıl yalan biliyor musun? O gülmeler, kıvırmalar, hayattan tad almalar. Nasıl yalan biliyor musun? Hani sen o bıçağı aldın benim içime oydun ya. İşte ben seni öyle yendim Ramiz abi. Bir daha içine hiçbir şey koymadım. Hepsi rol. Bir şey hissettiğim zaman ne yaparım biliyor musun? Hani kuşlar uçar. Bir güzel resme bakarsın, bir film seyredersin. Hep aklıma bir görüntü getirdim. Sen beni bırakıp gidiyorsun. Gelecek diyorum. Pişman olacak, gelecek. Gelmiyorsun. Ben sadece bu duyguya izin verdim Ramiz abi. İşte öyle yendim seni. Sana bakınca bir şey daha geliyor aklıma. Sırt sırta vermişiz. Şimdi nerede hatırlamıyorum. Fena kıstırmışlar bizi. Sen kaç kurtul diyorsun. Ben gitmem diyorum. Sen git diyorsun, ben gitmem diyorum. Zannediyorum ki bu sefer ben kurtaracağım seni. Ama izin yok. Böyle duygulara izin yok. Şimdi sana bakıyorum ve nefretten başka hiçbir şey hissetmiyorum. Sen burada yatıyorsun. Şimdi ben seni bırakıp gidiyorum. Ve giderken hiçbir şey hissetmiyorum. Ramiz abi.
Abi sokmuyorlar yanına.
Yok öyle bir şey. Siz burada bekleyin.
Gel oğlum gel, biz arkadan dolanalım. Gel Cengo. Gel.
Hiçbir şey hissetmiyorum. 8. Burası hazır, gel.